Esmer ata atlamış, tabancalar patlamış. Esmer gelin giderken.
Adana kebabını İstanbullara yetiştiremiyoruz.
Veya ters çevir. Veya giyme abi, hiç sıkıntı yok.
Adana'mızın fellah köftesi. Herkesi bekleriz.
4, 5, 6, 7 Ocak'ta Yenikapı'dayız. Adana lezzetleri, ayrıca Adana lezzetlerinin özellikle yemeklerin tanıtımı anlamında çok önemli. Bence İstanbulluları davet ediyorum.
Evet, MasterChef Mehmet Murat.
Yenikapı'ya gelin, ciğerimi yiyin. Bugün Yenikapı'da İstanbul ve Adana buluşmasıdır. Tabii ki İstanbul'da olan herkesi Yenikapı'ya bekliyorum.
Ne diyoruz? Tüm İstanbul'u buraya bekliyoruz. Kaburgacı Yaşar İstanbul'da. Dumanı gören gelsin.
Allah'ına kurban emmoğlu.
Tayfur yok ama bütün Adanalılar Yenikapı'da.
Ürünlerimizin içinde şeker yoğunluğunu az kullanarak, havuç yoğunluğunu bol kullanarak, kuru yemişimizi bol kullanarak üretiyoruz. Hepinizi bekliyoruz.
Adana'nın meşhur şalgamı doğal, organik şifa deposudur.
Adana'dan geldiği belli oluyor. Ellerine sağlık. Alacağım şimdi.
Bugün burada Adana Kültür ve Lezzet Buluşması etkinliğimizin açılışını yapıyoruz. 4, 5, 6, 7 Ocak tarihleri arasında burada olacağız. Adana'nın tüm yöresel ürünleri, kebabı, şalgamı, şırdanı, cezeryesi, aklınıza gelebilecek narenciyesi, mandalinası, portakalı İstanbul'a Yenikapı etkinlik alanına taşıdık.